İlk sahura kalkıldı, ilk oruçlar tutuldu, ilk iftarlar açıldı. Bolu'da fırıncılar da hummalı bir çalışmayla Ramazan pidelerini yetiştirmek için çalışmalara başladı. Ramazan pidesi fırınların tezgahlarında yerini aldı. Bu sene geçen senenin aksine fırında sadece iftardan önce sıcak pide çıkartılacak. on bir ayın sultanı Ramazan bu yılda yeni tip koronavirüsün gölgesinde ihya edilecek. Ramazan ayının olmazsa olmazı Ramazan pidesi için sabahın erken saatlerinde hamur yapmaya başlayan fırıncılar öğle saatlerinde hamuru ekmeğe çevirip fırına sürdü. İlk pideler satışa sunuldu. Bu yıl pide kuyrukları ve yoğunluğun oluşturacağı riskin önlenmesi amacıyla fırınlardaki özel sipariş üretime dahil pide ve ekmek üretimi iftardan bir saat önce sonlandırılacak. İftar saatine kadar sadece satış yapılabilecek. İftardan sonra fırınlarda üretim, satış ve diğer hazırlık işlemlerine de devam edilebilecek. Ekmek fırını satış sorumlusu Zeynep Aydoğan pide fiyatları hakkında bilgiler verdi.
Covid on dokuzun biliyorsunuz geçen yılda aynı şekildeydi. Ama bu sene daha da e, deneyimli olduk. Müşterilerimiz de aynı şekilde, üretimdeki arkadaşlarımız olsun, ustalarımız olsun. Hani Ramazan öncesinde hazırlıklarımızın hepsini zaten bitirdik. Şu anda pidelerimiz sade, yumurtalı, susamlı olarak müşterilerimize sunmaya başladık. Ee, bize yönlendirilen üç yüz elli gram sade pidemiz dört lira, üç yüz elli gram yumurtalı ve bol susamlı pidemiz beş lira olarak şu an piyasada.
Gerekli tüm hijyen tedbirlerini fırında aldıklarının altını çizen Aydoğan, denetimlerin devam ettiğini de dile getirdi.
Tüm hijyen e, kurallarımızın <laughs> hepsine uyuyoruz ki uymak zorundayız zaten. Bizden binlerce müşterimiz ekmek alıyor ki bunlar ailelerine götürülüyor. Denetimlerimiz son gazda devam ediyor. <laughs> Yani belediye olarak da denetimlerimiz devam ediyor. E, tabii ki her iş gelenin, her çalışanımızın ateş ölçerleriyle mutlaka denetimleri yapılıyor. Dezenfektanları sağlanıyor. Maske, eldiven, kolluk bu tür ürünlerle mutlaka hepsine özen gösteriyoruz. Hijyen bizim için şu an had safhada gerçekten.